Arkadaşlar, dün söylediğim gibi çok büyük, çok büyük bir düzeltme geldi. Aslında bu düzeltme bir fırsat mı, bir panik mi? Yani işte arkadaşlar, olanları şimdiden e, size söylüyorum. Ekim ayında faiz indirimleri yüzde doksan ihtimalle geliyor. Arkadaşlar, dünkü düzeltmenin, dünkü düzeltmenin gelmesi, e, piyasaların bu şekilde aşağı doğru çökmesi aslında Ekim ayında gelecek olan faiz indirimi ihtimalini daha da fazla arttırıyor. Hisse senetleri ve altın yükseldi, yeni A T H yaptı. Peki kriptoda neden düşüş gördük arkadaşlar? Dün sabah sadece otuz dakikada bir buçuk milyar dolarlık long pozisyonu tasfiye oldu. Büyük bir satış paniğe yol açtı ve piyasa geri çekildi. Evet arkadaşlar, yani dün e, bir buçuk milyar dolarlık long pozisyonu trading işlemlerinde bir buçuk milyar dolarlık long pozisyonu tasfiye oldu. Bu bir buçuk milyar dolarlık long pozisyon tasfiye olmasında arkadaşlar çok büyük bir kaldıraç, yüksek riskli kaldıraçlar da var gördük. Yani yüz x'lik kaldıraçlar, iki yüz x'lik kaldıraçlar. Arkadaşlar, yüz x kaldıraç veya iki yüz x kaldıraç veya elli x kaldıraç ne demek oluyor? Örnek veriyorum. Siz pozisyonu, siz işleme diyelim ki bin dolardan girdiniz ve yüz x'lik kaldıraç açtılar, yüz x'lik kaldıraç açtınız arkadaşlar. Yani bini yüzle çarpıyor, bini otomatikman yüzle çarpıyor. Pozisyonunuzu o şekilde değerlendiriyor. Örnek veriyorum, bir kazanç sağladığınız zaman aslında yüz x'lik bir kazanç sağlamış oluyorsunuz. Yani öyle düşünün, ama kaybettiğiniz zaman da aynı oranda kaybetmiş oluyorsunuz arkadaşlar. İşte tabii bu da bir buçuk milyar dolarlık long pozisyon, long pozisyon tavsiye olması diğer spot trading'de olan işlemlerin de zincirleme olarak bir paniğe yol açtı ve satış getirdi. Ancak toparlanma arkadaşlar bugünden itibaren başladı. Bizim iki seçeneğimiz bugün yüzde beş aşağıda. Bu bir zarar değil aslında arkadaşlar. Bu bir giriş fırsatı. Bakın, kurumsallar bu düşüşten faydalanıyor. MicroStrategy yüz milyar dolar değerinde Bitcoin aldı. Arkadaşlar, MicroStrategy Wall Street'te yön veren Amerika'nın en büyük yatırım şirketlerinden bir tanesi. Bir de arkadaşlar Metaplanet var. Bu da bir Japon devi. Aynı zamanda bu da Wall Street, Wall Street'e yön veren en büyük şirketlerden bir tanesi. Metaplanet altı yüz milyon dolardan fazla Bitcoin ekledi. Arkadaşlar, bir smart money var, bir de dumb money var. Smart money akıllı para. Akıllı para alım yapıyor. Dumb para korku satışı yapıyor. Ya tarafını seç. Yani en büyük yatırım devi Wall Street'e yön veren şirketler bu fırsat, bu düşüşü fırsat olarak değerlendiriyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun?